Merhaba arkadaşlar, hadi bir makyaj çantası hazırlayalım. Herkese uyacak demiyorum çünkü böyle mavi tonları, siyah tonları, kırmızı tonları kullanmayı seven, böyle berry tonlarını seven, kullanmayı seven insanlar için ideal olacaktı. Şöyle bir çantam var. Bu çantanın içerisine dolduracağız arkadaşlar. Elimdeki mevcut ürünlerle hazırlamaya çalıştım. Öncelikle cilt bazı istiyorsanız bu bence uygun arkadaşlar. Benimkinin altı patlamıştı. Yani patlak almışım daha doğrusu. Çok güzel bir krem, çok güzel nemlendirici bir krem. Şöyle göstermek istiyorum. Çok çok hoş. Bence çok iyi bir makyaj bazı ama iyice emilmesini bekleyin.
Tane de
Kirpik kıvırıcı koyalım çantamıza. Başka şöyle bir rimel var. Uygun fiyatlı olacak bu arada çantamız. Haberiniz olsun arkadaşlar. Her yerde bulabileceğiniz. Fena değil, dolgun gösteriyor. Alabilirsiniz ama çabuk kuruyor. Bilginiz olsun. Evet, başka ne koyabiliriz? Mesela göz farı olarak bunu kullanmak iyi olabilir sizin için arkadaşlar. Gayet güzel, kalitesi kötü değil. Onu söyleyeyim. Zaten bu fiyata iyi bir performans gösteren bir ürün bence. Ben çok kullanamadım ama sizinle bununla bir makyaj yapmıştık. Ona bakın lütfen. Arkadaşlar ben bunu çok sevdim. Özellikle glitterlı olanları. Hele şunu zaten en çok sevdim. Orada da kullanmıştım diye hatırlıyorum. Böyle. Ben eyeliner gibi kullanmıştım mavisini. O yüzden bunu çantamıza atalım. Böyle mavili, kırmızılı, morlu bir tema olacak. Onu söyleyeyim. Böyle bir süngerimiz var. Biliyorsunuz ben her zaman bu süngerleri kullanırım. Bunun da burada kalmasını istiyorum. Bunu beğendim. Bu mesela temamıza uygun. Lykd'in bu. Güzel bir liner. Kullanmak istersiniz diye bunu da ekliyorum. Böyle bir insan için desem daha doğru olur. Böyle mavi tonlarını seven, işte mavi kırmızı ojeleri kullanan genelde bir insan için bir makyaj çantası hazırlıyorum. Arkadaşlar uygun fiyatlı ve gerçekten de işlevsel olacak. Mesela mavi kalem. Bu Emily'nin kalemi. Bilmiyorum bulabilir misiniz? Ben alalı bayağı oldu. Çok güzel bir rengi var. Hemen göstereyim.
Vereyim.
Rengi çok canlı arkadaşlar. Çok güzel bir kalem. O yüzden de bunu da koyuyorum. Kullanmak istersiniz diye ya da kullanmak isteriz diye. Farmasi'nin şöyle bir kalemi var. Ben bunu çok kullanmışım. 212. Bunu da rengini hemen arkadaşlar.
Bir renk göstereyim.
Tam bir dudak rengi gibi ama canlı gösteren. Kırmızı desen değil, pembe desen değil, nude desen değil. Arada bir yerlerde güzel bir kalem. Bunu neyle kullanabilirsiniz? Bunu bununla kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bunu da katıyorum. Bakın temamız ne güzel görünüyor. Farkında mısınız? Tam bir konsept yaptık yani. Bununla kullanabilirsiniz onu. Üstüne bunu sürebilirsiniz arkadaşlar. Bunu zaten biliyorsunuz. O dudak kalemiyle çok güzel gider. Üstüne yine bunu sürebilirsiniz. Bunu da ekliyorum. Bu benim bitti zaten de hani aklınızda bulunsun, alabilirsiniz.
Bir tane şöyle tırnak yağı yapmıştım kendime. Bunu da koyalım. Güzel olur bence. Glitterlar vesaire, galaktik bir temamız var. Bunu öneriyorum arkadaşlar. Alabilirsiniz, uygun fiyatlı. Çok güzel bir ürün. Dudaklarınızda kırmızı renk isterseniz bayağı ruj gibi yalnız. Yanaklarınızda da güzelce dağılıyor. Aynı zamanda 30 faktör güneş koruyucusu var. Onu da attık çantamızın içine arkadaşlar. Başka? Bu temaya böyle bir allık gider bence. Bu Mellow Wine. Ben zaten bunu çok kullanıyorum arkadaşlar, bilirsiniz. Böyle bakın, çok uyumlu zaten. Hatta şu farda bakın, bu far paletinde şuradaki 3 renk var ya. Şuradaki 3 renk, bakın şurası. Direkt bu far allıkla falan çok güzel olur. Bu far paletiyle çok farklı görünümler yaratabilirsiniz arkadaşlar. Bakın ışıltılı görünüm. Şuradan ikisini kullanıp şu şekilde kullanabilirsiniz. Şu şekilde, şu şekilde kullanabilirsiniz. Her türlü kullanımı mevcut bence. O yüzden de o far paletini kullanmak istedim bu makyaj çantası için. Bence en güzel fondötenlerden bir tanesi Wetnwild. Wet n Wild'i ekliyoruz çantamızın içine. Bir de Fit Me'nin daha açık tonunu alıp kapatıcı gibi kullanabilirsiniz arkadaşlar. Biliyorsunuz ben fondötenleri genellikle böyle mat kalıcı fondötenleri genelde kapatıcı gibi kullanırım. Böyle bir beyaz göz içi için kalem kullanabilirsiniz. Böyle bir göz kalemi öneriyorum. Dream Eyes Eyeliner Golden Rose'un. Evet, şöyle bir gloss kullanmak isterseniz, bu da benim yaptığım bir gloss. Siz alamazsınız ama aklınızda bulunsun. Bu tarz renkleri seveceğinizi düşünüyorum. Buraya çekildiyseniz, bu makyaj çantası konseptini beğendiyseniz Mellow Wine'ı beğeneceğinizi düşünüyorum. Ve bu şey miydi? Ha, bu arkadaşlar Mulberry Estetik.
Attık.
Buraya arkadaşlar Mulberry Estetiği de attık. Evet, gayet güzel bir konsept makyaj çantamız oldu. Kiko'nun şöyle bir ruju var arkadaşlar. Bunun rengi 128. Creamy Lipstick benim en sevdiğim serisinden. Bunu böyle açıyorsunuz. Hemen şöyle böyle bir renk arkadaşlar.
Bir renk bayağı
Bir berry rengi. Tipik bir berry rengi. Bunu da sadece kullanabilirsiniz. Bunu böyle siyah tattoo liner'la çerçeveleyip de kullanabilirsiniz. Sade de tint gibi de kullanabilirsiniz. Çünkü bu kremsi arkadaşlar. Kremsi bir ruj. Bunu da attım da bu şekilde.
yayılıp
O yüzden tint gibi de kullanabilirsiniz. Kontür için ne kullanmalısınız? Yine bunu önereceğim. Gayet beğendim. Uygun fiyatlı. Bir tane de sabitleyici pudramızı koyalım.
bir
Kiko'dan. Ve kaşlar için de kaş bakım yağı kullanmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Evet, gayet güzel makyaj çantası oldu. Bence her şeyle tamam. Yani çok detaylı makyaj çantası yapıyorsanız onu bilemem ama size bu çantayı öneririm. Bence memnun kalırsınız. Herhangi bir şikayet olmaz. Birkaç tane fırça gerekiyor. İsterseniz fırçaları da ekleyelim.
Gözün altına far sürmek için böyle bir şey kullanabilirsiniz.
Fondöten için böyle bir fırça kullanabilirsiniz arkadaşlar. Kullandığım allık pudra için bunu kullanabilirsiniz.
Kapatıcı daha küçük alanlar için.
Şimdi bunu
Aranızdan bazıları diyecek ki keşke şu fırçaları yıkasaydın. <laughs> Arkadaşlar sürekli kullandığım fırçalar. Sürekli kullandığım fırçalar olduğu için çok iyi görünmüyorlar ama kusura bakmayın arkadaşlar. Bu da far karıştırmak için yeterli olacaktır. Ve kapatıyoruz arkadaşlar.
şey geldi.
Kapatırken şöyle bir toka ekleyelim. Güzel bir toka bence, uyumlu olur. Bir de şöyle pofuduk güzel bir H&M'den aldığım tokayı ekleyelim arkadaşlar.
Evet.
Bu şekilde şimdi kapatalım. İplikleri de içine bırakalım şöyle. Çok uzun iplikleri bunun da. Neyse. Bu şekilde çantamızı kapattık arkadaşlar. Makyaj çantamız hazır. Çantanıza atabilirsiniz. Seyahat çantanıza koyabilirsiniz. Yani gayet memnun kalacağınız bir makyaj çantası oldu. Tabii gençler için daha ideal. Böyle okul çantanıza da atabilirsiniz. Yani bilmiyorum bu kadar makyaj yapıyor musunuz okulda ama genel olarak uygun fiyatlı ürünlerle güzel bir çanta hazırladık arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone olup beğenirseniz çok sevinirim. Bu tarz videolar devam edecek. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.